Günaydınlar efendim, hayırlı sabahlar. Bugün altı Temmuz Çarşamba. Ben Murat Telli. Armut sezonuna başlamış durumdayım. Yani bulunmaktayım. Bunu ben yıllar önce genciydim, o zaman hevesliydim tabi. Burada dağlara aşı yaptım. Şimdi de verimini alıyorum. Bu hem ekin armudu diyorlar, hem Haziran gülü diyorlar. Çok nefis. Şimdi bunun zamanı topluyorum. Götüreceğiz. Böyle tadına da bakayım. Aroması çok nefis. Böyle hafif ekşimsi ama yedikçe yiyesin geliyor. Duyamıyorum. Gerçekten daha kahvaltıyı da yapmadım ama hasta edecek beni. O kadar şahane. Hem sulu da. Hiç ilaç da görmedi bu. Çünkü dağda. Ha. Zamanında aşılamışım işte. Şimdi de verimini alıyoruz. Çok süper. Çok güzel. Nefis. Tabi dağ derken araziler kendimizin atamalı. Dağ derken öyle. Fakat şimdi gençlik bu yaylalara çıkmıyor. Bizim gibi ihtiyarlar artık bizi ihtiyarladık. Yaş altmışı geçiyor. Adamın yaş altmışı geçti miydi ihtiyardan sayılıyor. Saygılar, iyi günler efendim.